B var, B var.
Ulan B M'ye smoke var mı?
Girdi girdi.
Gizlice bakmak yok.
Kanka yardım be. Side side.
Spike B'de düştü.
Heaven heaven heaven.
Ve biri daha gitti.
Bir daha var. Tamam, o da midde soldaydı.
Gençleştim. Kalk oradan canım.
A var.
Sage midde kal kanka. Midde kal.
Solda hala adam.
Ya kötü sattım.
Daha girmediler.
Rakip öldürüldü.
Helal.
Gizlice bakmak yok.
Oğlum buraya nasıl gitti bu adam?
Son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Tıkşın tıkşın. Gizlice bakmak yok.
Biri City'deydi. Heaven'a pushlamış olabilir. Atladı.
Sis atıyorum.
Geldi.
Dolduruyorum.
Evet, solda.
Gittim mi sandınız?
Düşman var. Yakala.
Ben oradayım kanka, kaldırabilirsin seç.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Kafa yedi.
Sis atıyorum. Burası.
Tamam, Spike mid'de. Evet tamam. Mid iki. Mid kalaba ya.
Düz yirmi.
Seç bizimkiye yardım etsene reise. Mid'de kaldırabiliyorsan.
Ha şöyle.
Düşman kaldı.
Dört etti.
Spike ortada düştü.
Geliyor tut.
Öyle farklı.
Aa, bak şimdi üzüldüm ya.
Evet tamam, bizim reis.
Spike B'de düştü.
Reis o.
Spike bende kanka. Bana can lazım ama.
Gizlice bakmak yok.
Kanka oraya ne ekmek bir şey atsana, sen de kontak atalım buraya.
Kal orada.
Sağda kanka, sağda şurada.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Nasıl?
Buldum. Sis atıyorum. Hedef yerde.
Yerleştirildi.
Kabusa gömülün.
Oynuyorsan.
Geliyor tut.
Git galiba orada. O da galiba orada.
yüz otuz iki yedi o benden.
Helal.
Reis.
Tamam.
Gizlice bakmak yok.
Helal.
Sage can.
Burası.
Sage can Sage.
Bir düşman kaldı.
E, sen direkt buraya at yine. Smoke'un bittiği anda oynayın orada. B B var.
Ha gelseniz mi ya?
Daha çok çek.
Biri burada.
Bir düşman kaldı.
Mid'de burada.
Mid'de kanka. Solda. Şöyle.
Buldum seni.
Saldıran.